Çok değerli idareci arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarım, çok kıymetli veliler, sevgili öğrenciler. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni toplayarak o gün Milli Egemenliği ve Çocuk Bayramı ilan etmiştir. Bu her iki bayramda hepinize kutlu olsun. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Mustafa Kemal Atatürk aynı yıl aynı bayramı bizim çocuklarımıza armağan etmekle kalmamış, Türkiye dünyada tek çocuk bayramı olarak da yirmi üç Nisan bayramı Türkiye'den örnek alınarak bütün dünya ulusları tarafından ortak bir şekilde kutlanmaya başlamıştır. Hepinize bu bayrama teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Çok sağ olun, var olun.